Evet arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz bina, otel inanılmaz derecede meşhur. Kasinoyu görebilirsiniz. Görebiliyor musunuz? Şurada yazıyor Casino Pupp. Grand Hotel Pupp. Burası Grand Pupp Otel daha doğrusu. Çok meşhur bir otel. Aslında herkesin bildiği gerekçe de 2006 yılında yapılmış olan, çekilmiş olan Casino Royale James Bond filmi. Burada çekilmişti, kumarhane sahneleri falan. Benim de en çok sevdiğim James Bond filmlerinden bir tanesidir. Aynı zamanda bu oteli burada önemli yapan başka bir şey daha var. Burası Karlovy Vary'e yapılmış olan ilk 5 yıldızlı otel. 1871 yılında yapılmış. Gerçekten güzel bir mimarisi var. O zamanlarda 5 yıldızlı bir otel. Siz hayal edin artık. Burada çok fazla zaten otel falan var. Bir sürü ünlü insan Karlovy Vary'de gelip kalmış. Beethoven, Goethe, tabii ki de Atatürk. Karşıda biraz sonra çekmeyi düşünüyoruz zaten. Atatürk'ümüzün de kalmış olduğu otel var. 1918 senesinde gelmiş olduğu. Hala aynı şekilde odasında hatta şey yapabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Çok güzel bir şehir gerçekten. Arkamda görmüş olduğunuz yerde Karlovy Vary'deki aslında en meşhur yer. Evet arkadaşlar, şu an arkamda görmüş olduğunuz çok tatlı hediye paketi gibi süslenmiş olan bina da Karlsbad Plaza. Buranın önemi tabii ki de çok önemli. Aslında burada bir cadde de var Atatürk'ün isminin verilmiş olduğu. Çünkü Atatürk çok ünlü bir insan olarak tabii ki de dünya çapında bilinen, burada konaklamış ve 1918 yılında gelip burada bir süre tedavi görmüş böbreklerindeki rahatsızlıktan dolayı. Canım benim, buradan onu da sevgiyle ve saygıyla anıyoruz tabii ki. Karlovy Vary çok meşhur bir yer zaten. Yüzyıllardır meşhur olan bir yer. 1300'lü yıllardan beri. Burada tabii Beethoven'lar, Goethe'ler, bir sürü böyle Karl Marx falan gibi ünlü insanlar da konaklamışlar. Çünkü termal, kaplıca ve böyle işte insanların spa falan ihtiyaçlarını giderecek tatlış bir yer. Arkadaki gürültüden dolayı kusura bakmayın. Biz buraya 2017 senesinde en son gelmiştik ve aynı restorasyon devam ediyordu.
Göstermeyelim inşaatı şimdi.
Göstermeye gerek yok. Evet, gayet güzel değil. Çekler çok yavaşlar. İnşaat, restorasyon ve otoyol yapımı konusunda bence. <laughs> Yine aynı şekilde devam ediyorlar. Bu şekilde biraz önce önünden geçmiş olduğumuz Grand Pupp Otel'den de bahsedecek olursak eğer 1781 demiştim ama o binanın son hali 1781. Aslında daha önce orada 1701 yılında yapılmış olan bir otel var. Yani bayağı eski oteller var burada. Çok da güzel aslında. Sevimli bir yer. Küçük 60 bin kişinin yaşadığı sevimli, sempatik bir şehir. Yolunuz düşerse Prag tarafına mutlaka gelip görmenizi tavsiye ederim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şunları şöyle geçeyim. Şehrin tam ortasından çok tatlış bir nehir akıyor. Ördekler yüzüyor. Şu görmüş olduğunuz sıcak sular da aslında buradaki termal sular. Şu karşıda gördüğünüz bina Divadlo, opera binası, tiyatro binası. Bu arkadaş üşümüş.
Herkes üşümüş. Buz gibi.
Herkes üşümüş. Çok soğuk, aşırı soğuk yani.
Kimse de yok dışarıda pek zaten.
Tam Çekya'ya yakışır bir soğuk var. Tayga? Tayga şu anda kendini dış dünyaya kapattı sanırım. Peki.
Evet. 3 sene oldu galiba <laughs> Çek'ten ayrılalı. Biz burada, yani daha doğrusu Çek Cumhuriyeti'nde 2 sene yaşamıştık. Az buçuk Çekçenizi muhafaza etmişsiniz Çağrı Bey.
Bak bardak satıyorlar gibi.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu bardaklardan alıyorsunuz. 165 kron, 220 kron falan. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Şuradaki akan sulardan, değişik sulardan içiyorsunuz. Bayağı değerleri değişik. Şimdi biraz sonra göstereceğim. Burası da her şehirde olduğu gibi işte Karlovy Vary falan şeklinde buraya da yazıyı asıp yazıp koymuşlar. İnanılmaz soğuk. Yani gerçekten şu anda Kolonada binasına girip içeride ısınacağız. Yani her yerden kaynak fışkırıyor. Sıcak. Artık kükürtlü sular falan şeklinde yani gerçekten öyleler yani zor içiliyordu gerçekten. İçeri girip içmeye ne dersin?
Hadi.
Haydi. <laughs> Çok soğuk, çok. Karlsbad'dayız. Karlsbad neresi? Karlovy Vary, yani Çek Cumhuriyeti'nin en popüler ikinci şehrindeyiz. Burası neden popüler? Çünkü termal sıcak sularıyla, şifalı sularıyla meşhur. Neden peki Karlsbad? Düşündünüz mü? Çünkü kralın banyosu demek. 1370'lerde, daha doğrusu 1300'lerden beri meşhur ama 1370'lerde daha doğrusu ortaya çıkışı. Kral burada avlanıyor, ormanlarda avlanıyor. Bu ormanlardaki avlanma esnasında bir geyiği vuruyor. Geyik birdenbire suya düşüyor kışın vakti ve haşlanıyor. Ve bir bakıyor kral, burada sıcak su var. Oh my god diyor, buraya hemen bir termal tesis kurmalıyım. Kendime bir saray inşa etmeliyim. Ve direkt yani burası artık yani kuruluşunu bu şekilde sağlıyor. Böyle bir hikaye, gerçek bir hikaye arkadaşlar. Burası da kralın banyosu.
Hocam geyik haşlaması da meşhur mu buranın o zaman?
Geyik haşlaması çok meşhur ama geyik eti yiyorlar. Tavşan, geyik restoranlarda bulabilirsiniz tabii ki. Görmüş olduğunuz yerde zaten bilmiyorum kaç derece, burası en yüksek derecelerden birisi olsa gerek. Bayağı bir kaynak suyun çıktığı mimari yerler var.
Bence 70 vardır.
Nasıl?
70 vardır. <laughs>
70 var kesin çünkü dışarısı aşırı soğuk, aşırı soğuk ve ısıtıyor.
Şu ama içeride sıcaklık derecesine göre vardı sanki sular.
Evet, göstereceğiz şimdi zaten. Karlsbad'dayız. Kralın banyosunu ziyarete geldik. Görmüş olduğunuz gibi çok şekercici bir şehir. Çok gerçekten etkileyici ama Çekya gerçekten soğuk. Kışın yani buralar bilmiyorum tabii gezilir mi ama burası aynı zamanda Çekya Karlovy Vary Film Festivali ile de çok meşhur. Temmuz ayında oluyor tabii ki de mantıklı bir şekilde Temmuz sıcağında. <laughs> Yani insanları buraya topluyorlar. Şu an çok kalabalık değil, şaşırdım Christmas zamanı olduğu halde. Sanırım Covid etkisi turistik olarak buraya da vurmuş arkadaşlar. Şimdi içeri giriyoruz.
Evet arkadaşlar, Çağrı şu anda bardağını aldı ve kaç derecelik hangi sudan içsem diye geliyor. Görmüş olduğunuz gibi bu derece olarak bakıyorum 72 derece bu suyun sıcaklığı. Bu suyun sıcaklığı 70 dedim ve 72 çıktı.
Bak bakalım gördüm 70 derece dedim sana.
Tebrik ediyorum ve bardağımızı da gösterelim.
Gel gel buraya gel. Eline bak, dikkat et.
Gel buraya, onlar 72 derece.
Sadece sakın elini suya tutma onu, tamam mı? Çok sıcak sular. Sakın elini sokma suya.
Yani
Sular çok sıcak oğlum.
gördüğünüz gibi burada artık bir tortulaşma olmuş yani. Nasıl ağır bir suysa Çağrı şu anda Karlovy Vary bardağımızla. İçinde enteresan bir incecik delik var değil mi? Süzme yapıyor yani. Değişik bir içme tarzı var ya. Özel bir bardak tabii. Buradan almanız gerek bu suları içmek için.
Oğlum çok sıcak biliyorsun. Sakın sen elini sokma.
Burayı 1880 ve 81 yılları arasında Viyanalı iki mimar yapıyor. Devamı da var zaten. Nasıl, lezzetli mi beyefendi?
Muhteşem.
Çok güzel değil mi?
Böyle bir şey tadı var. Sanki böyle paslanmış bir borudan su içiyormuşsun gibi, arasından böyle geçip gelmiş gibi.
Zehirleniyor musun? <laughs>
<laughs> Ama şey herhalde içinde bilmiyorum artık. İnşallah ağır metaller falan. Civa. <laughs>
Sonuçta şifalı su yani.
İçinde ne var bunun ya? Bir araştıralım bunu.
Bakmıştım aslında daha önce ama şu anda hatırlamıyorum. Kükürt falan var. Kükürtlü su. Bir tanesi kükürtlüydü hatırladığım kadarıyla.
Ama kükürtlü su iyi mi hocam?
Artık yapacak bir şey yok. İçilebiliyor sonuçta, bardağını satıyorlar. Buradakiler ölmediğine göre. Bunca yıldır yani.
Fena değil ya. İçtikçe güzelleşiyor.
Bir anda dinçleştin, şifa geldi. Artık sana hiçbir şey olmaz maşallah.
Ama içtikçe güzelleşiyorsun.
<laughs> Evet. Dışarısı çok soğuk olduğu için kendimizi kapalı alanına attık. Normalde açık olanları da var. 5 tane özel çeşme kompleksi yapmışlar buraya. İnsanlar faydalansınlar diye 1880'lerde. Ve şu arkada görünen yer var. Çok güzel böyle sütunlu falan mimarisi olan bir alan var. Spring Water falan şeklinde. 5 ayrı ismi var. 5'i de Çekçe olduğu için şu an maalesef aklıma gelmedi.
Ben de bebek arabam.
<laughs> Ve bu bebeğimiz yani. Afiyet olsun. Yarasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hepimize yarasın.
Evet, Trdelník Kolonadası burası. Hot Spring var, Castle var. 5 tane var. Çok güzel bir heykel.
Hijyenin hijyenle alakası olabilir mi?
Hijyen tanrıçası olabilir mi yoksa? Oh my god.
Bana öyle gibi geldi.
Şu anda resmen çünkü temizlik malzemesi göremiyorum ama elinde yani. Sen şu an bayağı attığın gibi bir his var içimde yani gerçekten.
Benziyor, ismi benziyor.
İsmi benziyor, hijyen. O zaman hijyen tanrıçası diyelim peki. Of, çok soğuğa doğru gideceğiz. <laughs> Burada ayrıyetten büyük bir cam müzesi var. 150 yıllık cam işçiliğinin yapıldığı böyle Moser Cam Müzesi diye bir yer. Zaten Bohemya bölgesi kristalleri ve camlarıyla meşhur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada nasıl yapıldığını falan yaşayabilirsiniz yani. Heykele bile maske takmışlar. Satın almak isterseniz birazcık bilgi vermek açısından mesela görmüş olduğunuz gibi 99 kron yani 4 euro. Şunların tanesi 150 kron. Yani ortalama 8 euro falan oluyor sanırım. Çünkü 1 euro 26 kron falan. Evet, her yerden görmüş olduğunuz gibi sıcak sular çıkıyor yani. Vallahi Karlı'nın geyiğine üzüldüm yani şahsen ben. Ama <laughs> yani görmüş olduğunuz gibi delicesine şu anda buradan tabii su akıyor yani. Sıcak termal su. Her yer kükürt olmuş, her yer tortu olmuş yani. Her yerden sular çıkıyor arkadaşlar. Çok çılgın bir ortam gerçekten. Şifalı sular. Biz içtik bakalım, başımıza bir iş <laughs> gelmez umarım. Görmüş olduğunuz gibi Çağrı çok sevdiği için deli gibi içmeye devam ediyor kendisi şu anda. <laughs> Evet arkadaşlar, burada böyle bir sürü görmüş olduğunuz gibi yapı var. Burası da diğer yapı. Açık alanda çok fazla tabii kaynak çeşme yapmışlar. Gerçekten mimari olarak çok güzel. Çek mimarisi zaten çok güzel yani. Biraz önce şuradan gelmiştik şöyle. Burası da şehir merkezi zaten. Herkes görmüş olduğunuz gibi gofret yiyor çünkü buranın gofreti meşhur. Kağıt helvası yani. Oblanda diyorlar sanırım. Bizim Tayga'mız da zaten şu anda eğleniyor.
Parmak vermedi.
<laughs> Nerede? <laughs> Nerede? Hani nerede?
Baş parmaklarım.
Çok komik. Komik mi?
Evet.
<laughs> Çok tatlı binalar var. Detaylar inanılmaz güzel.
Baş parmaklarım.
Evet arkadaşlar, şu anda diğer kaynaklara gidiyoruz. Kaynaklar nedir ya? Soğuktan <laughs> konuşamıyorum resmen. Kolonada'ya geldik yani, sütunlu bölgeye. Görmüş olduğunuz gibi yine burada da çeşit çeşit derecelerde enteresan kaynak suları var. Mimari olarak çok güzel, zaten daha önce de geldiğimizi söylemiştim. Şehir çok güzel ama aşırı derecede soğuk.
Dernek yer misiniz?
Trdelnik yiyebiliriz ya, sıcak sıcak gerçekten olur yani.
65'e boşu 90'a dolusu var hocam.
Ben boşunu tercih ediyorum çünkü dolusu hoşuma gitmiyor, çok ağır geliyor bana. Trdelnik de buranın meşhur tatlısı.
Evet.
Çek'teyken çok yerdik.
Neydi o? Kuzey Güney miydi? Dizide var.
Kuzey Güney diye bir Türk dizisi vardır, bilir misiniz? Bilirsiniz. Şeyin neydi? Kıvanç Tatlıtuğ'un.
Girişim projesi.
Orada girişim projesi olarak çakma. Makaron muydu adı ya? Bir şey olarak satıyorlardı.
Kara Makara böyle bir şeydi ya.
Komikli. Makara olabilir. Evet ya, işte Trdelnik aslında o yani. <laughs> Hatırlayanlar olursa. Şehir çok çok tatlı. Bütün binalar şahane güzel. Görmüş olduğunuz gibi. Burası da Kolonada bölgesi. Yine o içerideki sütunun arkasında kaynak suları mevcut. Bütün borulardan sıcak sular, kaynak suları akıyor.
Gördün mü? Nehir akıyor.
Ortam çok ilginç ya. Termal otelleri zaten çok meşhur. Böyle bir yer. Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Bir tane klasik Trdelnik alacağız. Burası Çek Cumhuriyeti'nin meşhur. Okay. Thank you.
Böyle bir şey. Fiyatı da 65 kron. Burada yapıyorlar böyle, herkes ayaküstü yiyor. Şöyle bir şey aldık arkadaşlar. Bu tridelnik meşhur Çeklerin şeyi, tatlısı mı artık? Tatlı bir şey tabii. Şeker var üzerinde. İsterseniz çikolata falan da koyabiliyorsunuz. Arkadaşlar bekliyor. Onlara vereceğiz.
Her türlü hamura varız. Hamur dediğimiz şeyler böyle.
Evet, Çek'in meşhur tatlısı bu.
Evet, bu işte meşhur. Yaz olsaydı içine bir dondurma doldurttururduk. Ama yani çok ağır oluyor gerçekten. Çikolata falan koyuyorlar. Hiç hoş değil. Ben sadelikten yanayım. Lezzetli, sıcak, güzel. Umarım çok soğumadan hemen tüketiriz. Arkadaşlar daha fazla soğuk sebebiyle dışarıda <laughs> dolaşamayacağımıza karar verdik ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kendimize hemen güzel Çek yemekleri yiyebileceğimiz, gulaş falan yiyebileceğimiz ve harika Çek biralarını tadabileceğimiz bir restoran bakacağız. Zaten bulmuştuk. Görmüş olduğunuz gibi ısınmak için kaynak suyunu içmeye devam ediyoruz. Lezzetsiz, paslı gibi. Ama yani bu Karlovy Vary çok güzel. Ben tavsiye ediyorum gelip görmenizi. Gerçekten sevimli bir şehir. Yani mimari olarak da çok güzel. Gezmek için romantik bir şehir zaten. Çiftlere de tavsiye ederim, sevgililere falan filan. O yüzden gelin görün. Çok tatlış. Çek'ten sevgiler. Sevgiyle kalın.
칼로바리.